Merhaba arkadaşlar. İnsan Anatomi ve Fizyolojisi dersinin bu programdaki konusunu solunum ve sindirim sistemleri oluşturuyor. Dilerseniz programımıza bu sistemlerle ilgili olarak hangi konuları işleyeceğimizi kısaca bir göz atarak başlayalım. Öncelikle solunum sistemi ve önemini ele alacak, sindirim sistemini oluşturan organların neler olduğunu görecek, bu organların işlevlerini öğreneceğiz. Daha sonra sindirim sistemini oluşturan doku ve organların işlevlerini göreceğiz. Diğer tüm canlılar gibi insan vücudunun büyüme, gelişme, çoğalma ve varlığını sürdürebilmesi için enerjiye gereksinmesi vardır. Bu enerji organik besin maddelerinin oksijen varlığında üretilen adenozin trifosfat, kısaca A T P adı verilen molekülü içinde depolanır. İnsan vücudunda bulunan hücrelerin yeterince A T P yapabilmesi, bir diğer deyişle vücudumuzun varlığını sürdürebilmesi için gerekli olan enerji ancak dışarıdan alınan oksijen ile olabilmektedir. Oksijen varlığında hücreler gerekli olan enerjiyi hücre içi organellerinden birisi olan mitokondri aracılığıyla sağlarlar. Peki solunumun önemi hakkında başka neler söyleyebiliriz?
Hücre içinde bir organel olan mitokondri, yaşamın devamı için gerekli olan A T P enerjisinin elde edilmesinde önemli rol oynar. Oksijenin hücre içine alınması ve oluşan artık ürün olan karbondioksitin hücre dışına verilmesi zorunludur. Hücre içinde bu olayların gerçekleşebilmesi, oksijenin hücre içine alınması ve karbondioksitin hücre dışına verilmesine iç solunum denir. İnsan vücudunda bulunan hücrelerin birçoğu vücut dışında bulunan oksijene doğrudan erişemezler. Bu nedenle dışımızda bulunan hava içindeki oksijenin vücudumuza alınması için solunum sistemi adı verilen bir sistemin varlığı zorunludur. Solunum sistemi üst ve alt solunum yolları ile solunum organı olan akciğerlerden oluşur.
Akciğer alveollerine gelen atmosfer havası ile akciğer alveolleri etrafında bulunan kılcal damarlar içinde akan kan arasında gerçekleşen gaz alışverişine dış solunum adı verilmektedir. Bildiğiniz gibi dış solunum ile akciğerlerden kana geçen oksijen, kan dolaşımında bulunan özel hücreler olan eritrositler tarafından hücrelere iletilir. Karbondioksit ise yine kan dolaşımı yoluyla solunum organı olan akciğerlere getirilir ve buradan solunum havası ile dışarı atılır. Akciğerlerden herhangi bir nedenle organlara oksijenin gelmemesi durumunda hücre ve dokular oksijensiz kalarak enerji yetersizliğinden işlevlerini yitirirler. Organ ve dokuların oksijensiz kalmaya dayanıklılıkları farklıdır. Örneğin oksijen yetersizliğine en duyarlı organ beyin, en dayanıklı olan ise iskelet kaslarıdır.
Solunum sisteminde atmosfer havası ile kan arasında gaz alışverişini yapan organ akciğerlerdir. Atmosfer havasını akciğerlere ileten organlara ise solunum yolları adı verilir. Solunum yollarının birçoğu hava iletmenin yanı sıra başka işlevler de yaparlar. Peki solunum yolları hangi organlardan oluşur ve bu organlar hakkında neler söyleyebiliriz?
Solunum yollarını oluşturan organlar burun, yutak yani farinks, gırtlak yani larynx, soluk borusu olarak da bilinen trake ve bronşlardır. Solunum yolları göğüs kafesi içinde bulunup bulunmamalarına göre üst solunum yolları ve alt solunum yolları olarak da sınıflandırılır. Üst solunum yollarında burun, farinks ve larynx vardır. Trakea ve bronşlar ise alt solunum yollarını oluştururlar. Burun üst solunum yollarının ilk kısmını oluşturan organımızdır. Dışarıya açılan iki adet deliği bulunan burun, içeride burun boşluğu adı verilen bir boşluğa sahiptir. Burun boşluğu ortadan bir bölme ile ikiye ayrılmıştır ve iç yüzeyi mukoza ile örtülüdür. Mukoza iltihaplanırsa şişer ve nefes alınması zorlaşır. Aynı zamanda üst tarafta bulunan mukoza da bu hastalıktan etkilenirse koku almak zorlaşacaktır. Ayrıca burun boşluğuna açılan bazı kanallar vardır. Bu kanallardan bir tanesi gözyaşının burun boşluğuna akmasını, diğerleri ise sinüs adı verilen iç havayla dolu kemik boşluklarının burun boşluğuna açılmasını sağlar. Bu sinüslerin tümüne birden paranazal sinüsler adı verilmektedir.
Normal koşullarda steril olan bu boşlukların herhangi bir nedenle enfekte olması sonucunda sinüsit ya da daha yaygın bir deyişle sinüzit adı verilen hastalık görülür. Burun boşlukları iki adet açıklık ile arkada bulunan farinkse yani yutağa açılır.
Burun ve burun boşluğuna açılan paranazal sinüslerin günlük yaşamda sıkça karşılaşabildiğimiz bazı hastalıklara yol açan mikroplar tarafından enfekte olabildiğini öğrendik. Peki solunum yolları ile ilgili diğer organlarımız hakkında neler söyleyebiliriz?
Farinks yani yutak bir huni gibi aşağıya doğru uzanan bir organdır. Ağzımız aracılığıyla gelen besinleri yemek borusuna iletir. Farinks bu nedenle sindirim ile de ilişkili bir organımızdır. Yutak aşağıya doğru uzanarak yemek borusu ile devam eder. Yutağın yani farinksin enfeksiyonlarına faringitis denilmektedir. Gırtlak olarak da bilinen larynx, içinden sadece havanın geçtiği bir organdır. Kıkırdak, kas ve zarlardan meydana gelmiştir. Bu kıkırdaklar arasında en büyüğü tiroid kıkırdağıdır. Larynx'te ses telleri vardır. Bu nedenle havayı geçirmenin yanı sıra ses çıkartmamızı sağlayan önemli bir organdır. Gırtlağımız yani larynx enfeksiyonları söz konusu olduğunda laringitis denilmektedir. Larynx'e bitişik bir şekilde aşağıya doğru uzanan organımız soluk borusu adı verilen trakeadır. Trakea sahip olduğu kıkırdakların nedeniyle kendine özgü bir görünüme sahiptir. Trakeada bulunan düz kasların kasılma ve gevşeme özellikleri nedeniyle hava yolunun daralmasına ya da genişlemesine yol açması çok önemli bir özelliktir. Trakea dallanarak iki ana bronş, onlar da dallanarak bronşiyolleri oluştururlar. Böylece dallara ayrılarak giden solunum yolları akciğer dokusundaki o alveollere uzanır. Bronşların iltihaplanmasına da bronkitis ya da yaygın bir şekilde bronşit denilmektedir.
Solunum yollarının hangi organlar tarafından oluşturulduğunu gördük. Peki solunum yollarının işlevleri hakkında neler söyleyebiliriz?
Hava burunu ve farenksi geçerken partiküllerinden arındırılır, nemlendirilir ve ısıtılır. Daha sonra hava trakeayı, bronşları, bronşiyolleri geçerekten alveollere ulaşır. Gaz değişiminin yapıldığı yer respiratuar bronşiyoller, ductus alveolarisler ve alveollerdir.
Burun aynı zamanda koku duyumuzun algılandığı da bir organdır. Larynx de e, ses kutusu adını alır ve sesin oluşmasında görev yapan önemli bir organdır.
Solunum organı olan akciğerler pulmo ya da pneumon olarak da bilinmektedir. Bugün her iki terim de kullanılmaktadır. Örneğin akciğer atardamarını ifade etmek için pulmoner arter, akciğerdeki bir hastalığı belirtmek için pneumoni gibi terimler kullanılmaktadır. Peki akciğerlere bakacak olursak neler söyleyebiliriz?
Akciğerler göğüs boşluğunda bulunan bir çift dış solunum organıdır. Dıştan kaburgalar ve sternum ile komşudur. İki akciğer arasında çeşitli organların bulunduğu bir aralık vardır. Mediastinum adı verilen bu bölgede bulunan organlara örnek olarak kalp verilebilir. Akciğerler diyafragma üzerinde bulunur. Diyafragma göğüs boşluğu ile karın boşluğunu ikiye ayıran kaslı bir yapıdır ve solunumda rol oynar. İnspirasyon yani soluk almada rol oynayan en önemli kas diyafragmadır. Normal bir inspirasyonu takip eden ekspirasyon yani soluk verme işlemi tamamen pasif bir olaydır. Normal solunum hızı dakikada on iki olarak kabul edilmektedir. Ancak vücut sıcaklığı artarsa yani metabolizma hızlanırsa, vücudun oksijen gereksinmesi artarsa, karbondioksit birikirse ya da vücut sıvılarında asidite artarsa solunum hızı artar. Akciğerlerin dış yüzeyini ince bir örtü gibi saran çift katlı zara pleura denir. Pleuranın iki katmanı arasında bulunan negatif basınç vardır. Bu negatif basınç akciğerleri kendine doğru yani dışarı doğru çekerek büzülmelerini engeller. Eğer bu negatif basınç kaybolursa ya da akciğerler negatif basınca sahip ortamdan çıkarılırsa akciğerlerin büzüştüğü görülür. Akciğerlerin alveol adı verilen içi hava dolu kesecikleri ile alveolü saran kılcal damar içindeki kan arasında gaz alışverişi olur.
Akciğerlerin yeri ve yapısı üzerine bilgi edindik. Örneğin akciğerlerin göğüs boşluğunda bulunduğunu ve plevra adı verilen zar ile örtülü olduğunu gördük. Solunum yolları aracılığı ile vücut dışındaki havanın akciğer alveollerine geldiğini öğrendik. Peki akciğer alveollerine kadar gelen gazların kana geçişi nasıl olmaktadır? Ve burada rol oynayan faktörler nelerdir?
Alveollerde gaz değişimi pasif difüzyonla yapılmaktadır. Gazlar kısmi basınçlarının yüksek olduğu bölgeden düşük olduğu bölgeye doğru difüzyona uğrarlar. Alveol havası içinde oksijenin kısmi basıncı yüksektir. Kanda ise karbondioksitin kısmi basıncı yüksektir. Böylece alveol içindeki oksijen kana geçer, kandaki karbondioksit de alveol içine geçer. Böylece soluk verme ile dış havaya atılır. Alınan oksijenin yüzde doksan yedisi eritrositlerde hemoglobin molekülüne bağlanarak taşınmaktadır. Geri kalan yüzde üçü plazmada fiziksel olarak çözülmüş halde bulunur. Karbondioksitin yüzde yetmişi de eritrositlerde bikarbonat iyonuna dönüştürülerek taşınmaktadır. Geri kalan kısmı ise eritrositlerde hemoglobine bağlanarak bir kısmı da plazmada çözülmüş halde taşınır.
Vücudumuzun canlılığını sürdürebilmesi için oksijenin yanı sıra dışarıdan besin alması gerekir. Vücutta bulunan her hücre besin alabilmeye uygun konumda değildir. Buna ek olarak dışarıdan alınan besinler çoğunlukla hücreler tarafından kullanılabilir bir durumda bulunmaz. Bu nedenle vücuda alınan besinlerin hücreler tarafından kullanılabilir bir hale getirilmesi gereklidir. Besinlerin kullanılabilir hale getirilmesi işlemini sindirim adı verilen çok aşamadan oluşan işlemler dizisinden geçiren bir sistem yerine getirir. Bu sistem sindirim sistemidir. Sindirilen besinler daha sonra kan dolaşımı aracılığı ile hücrelere iletilir. Sindirim sistemini oluşturan organlar baş, boyun, göğüs ve karın bölgesinde bulunur. Sindirim sistemi ağız, farinks, özofagus, mide, ince ve kalın bağırsaklar olarak ağızdan anüse kadar uzanan karmaşık bir kanal sistemi ile bu kanal sisteminin salgılarını boşaltan bez yapısında organlardan oluşur. Salgısını sindirim kanalına boşaltan organlar ise tükürük bezleri, pankreas ve karaciğerdir. Sindirim sistemi hakkında genel bir bilgi edindikten sonra dilerseniz organların yapı ve işlevlerine kısaca yakından bakalım.
Sindirim ağızda başlar ve ağız boşluğu besinlerin vücuda alındığı ilk yerdir. Ağız boşluğu önde dudaklar, üstte damak, altta dilin üzerine oturduğu kas ve zardan yapılmış bir döşeme ile sınırlanmıştır. Arkada ise ağız boşluğu yutağa açılır. Ağız boşluğunun arkada yutağa açıldığı yerde vücudun savunma sisteminde önemli rol oynayan lenfoid dokular bol miktarda bulunur.
Tonsilla palatina yani bademcik olarak da bilinen bir çift lenfoid organ bunlardan birisidir. Tonsilla palatina yani bademciğin çocuklarda sıkça görülen iltihaplanmasına tonsilitis denir.
Ağız boşluğu içinde dil, dişler ve tükürük salgısının yardımıyla parçalanan besinler arkaya yutağa geçer. Yutak, akciğerlere giden havanın yanı sıra besin maddelerinin geçişine izin veren bir organdır. Yutak, aşağıda yemek borusu olarak bilinen özofagus ile devam eder. Özofagus, göğüs boşluğunu geçerek aşağıya doğru uzanır. Karın boşluğunda bulunan mide ile birleşerek besinleri mideye ulaştırır. Peki midenin yapısı ve işlevi hakkında neler söyleyebiliriz?
Mide sindirim sisteminde esas olarak depo görevi yapan bir organdır. Mideye gelen yiyecekler gerek mekanik gerek enzimatik olarak parçalanıp sulandırılmakta, mukus salgısıyla karıştırılmakta ve daha sonra belli aralıklarda piloru geçerekten duodenuma aktarılmaktadır. Midenin e, tabakalarına bakıldığı zaman en içte mukoza bulunur. Bunun altında submukoza tabakası, bunun altında kas tabakası, en dışta ise seroza veya adventisya bulunmaktadır. Mukozada önemli salgı hücreleri bulunur ve bu salgı hücrelerinin bir kısmı hidroklorik asit, bir kısmı pepsinojen denilen önemli bir enzimi salgılamaktadır. Gerek hidroklorik asit, gerekse pepsinojen, protein sindirimi için gerekli olan, önemli olan maddelerdir. Midenin kas tabakası otonom sinirlerle sinirlenmekte. Otonom sinirlerin hem sempatik hem parasempatik bölümünden e, sinir almaktadır.
Midenin yapısı ve görevlerinin neler olduğunu kısaca gördük. İnce bağırsakların ilk parçası olan duodenum, pankreas ile yakın komşuluktadır. Peki pankreas hakkında özetle neler söylenebilir?
Pankreas hem endokrin hem egzokrin salgı yapan bir bezdir. Pankreasın endokrin salgıları insülin ve glukagondur. İnsülin ve glukagonu pankreas doğrudan kana verir. Egzokrin salgısı yani dış salgısı ise çok önemli enzimleri ve bikarbonat iyonunu içerir. Pankreasın egzokrin salgısı bir kanal aracılığıyla duodenuma verilmektedir. Pankreasın duodenuma gönderdiği bu kanala aynı zamanda karaciğerin safra e, salgısını getiren kanal da açılmaktadır.
Pankreasın e, egzokrin salgıları sayesinde yağların ve proteinlerin sindirimi yapılmaktadır. Bikarbonat salgısı da duodenuma mideden gelen asitli içeriği nötralize etmek için kullanılmaktadır.
Endokrin sistem bahsinde adı geçen ve aralarında insülin gibi kan şeker düzeyinin ayarlanmasında önemli rol oynayan pankreası gördük. Ancak endokrin işlevinden farklı olarak biraz önce pankreasın dış salgı yapan bir bez olarak sindirim sistemi içindeki rolünü gördük. Peki sindirim sistemini oluşturan organlardan emilen besinler sistemik dolaşıma nasıl ve hangi yol ile geçerler?
İnce bağırsaklarda emilen sindirim ürünleri vena porta adı verilen bir dolaşım yoluyla karaciğere getirilmektedir. Bazı yağ molekülleri ise karaciğere e, ince bağırsaklardan önce lenfatik dolaşıma alınmakta, buradan sistemik dolaşıma geçmekte ve daha sonra karaciğere gelmektedir. Karaciğere gelen bu besin maddeleri karaciğer tarafından yeniden biyokimyasal işleme tabi tutulmaktadır. Bir kısmını karaciğer depo eder bu gelen ürünlerin ve gerekli olduğu zaman kana salgılar. Bir kısmından da yeni moleküller sentezlemektedir.
Evet arkadaşlar, solunum ve sindirim sistemini ele aldığımız programımızın sonuna geldik. Solunum sistemi içinde burun boşlukları, farinks, larynx ve daha aşağıya uzanan trakea ve bronşlardan oluşan solunum yolları ile solunum organı olan akciğerleri gördük. Sindirim sistemi konusuyla ilgili olarak ise ağızdan başlayarak farinks, özofagus, mide, ince ve kalın bağırsaklar ile sindirim kanalına salgı yapan organları gördük. Boşaltım ve üremeyi ele alacağımız altıncı ve son programımızda buluşmak dileğiyle hoşça kalın. Hoşça kalın.